Güzel bir akşamdan hepinize merhaba diyorum. Bugün <laughs> büyük bir sürpriz oldu. Eşim geldi. Eşim geldi, pasta almış. Daha bakmadım, pasta almış. Ee, içecek almış. Bir tane kola almış. Ee, gelirken buzluk için etlerimizi şimdilik almış. Bir kısmı da yokmuş. Akşam saatine denk geldiği için yarın ya da hafta sonu bakacak onlara. Ben bunları şimdi hemen yerleştireceğim. Bir tane böyle sucuk almış kasabımızdan. Ben onu birkaç gün kurutuyorum kenarda. Kurutuyorum. Ondan sonra parçalayıp dondurucuya donduruyorum. Neler aldı? Kemikli et alacaktı. Kemikli et yokmuş. Şu an elimde yok demiş. iki kilo kadar kıyma almış arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? iki kilo kadar kıyma almış. Bunun yarısından köfte yaparım. Yarısını e, şey yemeklik olarak saklarım. Ve bu da iki kilo yazıyor üzerinde. Kuşbaşıdır bu. Parça et olmadığına göre evet, bu kuşbaşı. Bunları şöyle koyayım. Poşetleyeceğim. Hayır. Bir bal almış böyle arkadaşım. Ya Bulgaristan'dan arıları varmış. Kendi ballarından satıyorlarmış. Bir kavanoz da bize ver bakalım, deneyelim demiş. Tekrar alırız beğenirsek. Bir de e, ceviz ağaçlarından arkadaşının böyle bir kilo ceviz almış, ceviz için. Ee, tekrar arkasını sipariş edecek inşallah. Cevizi beğenmiş, açıp tadına bakmış o. <coughs> Bir de eşimin şarj aleti poşetteymiş. Poşete koymuş. <coughs> Boğazım. Bu ne? Ha, bu şey sanırım. Çok sıkı bağlamış. Bahsetmiştim önceki vloglarımda sanırım o, evet. Hmm. Bana e, aktara aktarda hazırladığı e, karışım nasıl kullanacağımı da yazmış buraya. Günde üç defa bir tatlı kaşığı aç karnına demiş.
Günlük dereotu tüketmemi önermiş bir de. İçindeki maddelere bakmıştım, sordum ben telefonda. Tamamen işte çörek otu, zencefil, hmm, unuttum, orada bahsetmiştim size. Zararlı hiçbir şey yok. <clears throat> Sadece şimdi ben ilaç için sesim nodüllerimden dolayı zorlanıyorum konuşmakta. Bugün biraz kötü hissediyorum kendimi bu yüzden. Ses tellerim <clears throat> şarj aletini çıkarayım. Böyle. Doktora gideceğim, işte onu söylemek istiyorum. Doktoruma gittiğimde de bunu soracağım. İçeriğini de yanıma alacağım. Ne var diye. Bana içme derse içmeyeceğim. Ama benim doktorum ayrıca hem aile hekimi hem de bitkisel tedavi için eğitim almış birisi. Ne deniyor onlara? Fitoterapi mi deniyordu? Yanılmıyorsam. Zaten bana bitkisel kapsüller ara ara takviye olarak veriyor ve içiyorum. Ee, onaylayacağını, yanlış bir madde yoksa içinde onaylayabileceğini düşünüyorum. Bakalım. Ay ben bu gece şimdi yemek yapacaktım. Şey yapayım. Kavurma yapalım bu gece. Sadece kavurma yiyelim. Tamam. Dondurucuda çünkü daha kuşbaşılarım var benim, bitmemiş etlerim. Pastayı görmek istiyorum. Bir pastayı görelim nasıl. Sonra akşama bir güzel bunu yemekten sonra gece kutlarız. Mumunu üfler. Kakaolu, çikolatalı. Çikolatalı almış. Görüyor musunuz? Şöyle çevireyim. Böyle ben şimdi bunu hemen dolaba koyayım. Pastamız dolapta dursun. Mumlarını da koymuş buraya. Evet. Maytabını da koymuş. Çok uzun süredir de bir kola içmedik sanıyorum Eylül'den beri. En son Denizciğimin yaş gününde içmiştik. <laughs> Evet, şimdi ben hemen bir kavurma hazırlayayım. Koyayım tencereye. Geniş yayvan bir kabı alayım tencere olarak. Etlerden bir kısmını koyayım. Kavurma yiyelim bu gece. Arkasından da pasta.
Böyle bir yemeğimiz olur. Hemen kavurma olurken bir pilav da karıştırabilirim. Bakalım. Arkadaşlar etimi kavurdum. Şimdi kekik ve tuzunu kattım en son yağıyla birlikte. Biraz suyunu çekene kadar döndürdüm. Suyunu çekince az yağ kattım. Ee, birazcık kekik ve tuz. Şimdi altını kapatıyorum. Bir yandan da burada, burada pilav. Pilavımız da hazır. Bir de kompostoyla bir Dunavska salatadan açacağım. Ondan sonra yiyeceğiz inşallah. Bizlere afiyet olsun Allah. Rabbim olmayanlara da nasip etsin. Yemeklerimizi yedik. Şimdi pastayı kesme vaktimiz geldi. Şimdi ne yapacağım? Dört tane kurabiyem vardı. Önceki günden kızımın yaptığı kurabiyeden. Bir onları da yeriz. Akşamki pastamızın yarısı duruyordu bu hmm, mozaik pastası kızımın. Pratik, kolay olan. Hemen şu kesme tahtamın üstüne pastayı çıkaracağım. Ondan sonra mumlarını takarız. Ve yaş günü kutlamaya başlarız inşallah. Buraya pasta değmiş. <laughs> Olsun. Şöyle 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 çıkarayım. Şöyle mi yapayım? Böyle yapayım. Harika. Buradan çikolatasından bir parça alıyorum. Kutusundan bulaşmış. Evet. Maytaplar. Nasıl yapayım? Şöyle yapayım. Mumlarını şöyle ve şöyle. <laughs> Tamamdır. Çakmağımızı nasıl açık mı? Kapalı. Tamamdır. Ben şimdi şunları götüreyim hemen içeri masaya.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun Sunay.
İyi ki doğdun Sunay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Suna.
Sunay.
Acele etme, çok güzel bir dilek tut. Şey, pasta kesmek için bıçak getirmemişiz. Evet, tuttun mu? Bıçağı da getirdim.
Direkt.
Al.
Akş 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 akş.
Tuttu.
Alkış.
<laughs>
İnşallah.
Hadi umarım dileklerin kabul olur.
Onları şöyle kenara da bir tabağa koyabilirsin. Alırız tabaktan. Sıcak mıdır?
Sıcak.
Heh. Sen kendi pastanı kendin kes hadi. İstediğin kadar kendi dilimini direkt kesebilirsin.
Benim için.
Nasıl istersen. Şekli hiç önemli değil. <laughs> İstediğin gibi kes.
Önce ortalayayım.
Babamı da
İstediğin gibi kes.
ve baba kaç yaşında oldun şimdi?
Söylemem mecbur.
On sekiz buçuk.
<laughs> Önce hissettiğini alalım. <laughs>
elli dört oldunuz.
elli dörde girdi.
Oo. Hadi güzel geçsin yeni yaşın inşallah.
İnşallah.
Dolu dolu elli üç mü oldun artık?
Evet.
Ben şuradan geçeyim de.
Ben alayım istersen.
Hı?
Ben alayım mı?
Ha, ya olabilir. Ben de çıkarayım diye düşündüm sana. Tamam. Tamam tamam. Hayır, müdahaleye gerek yok.
Kesmiş mi? Hayır, ona bakma, kesmiş.
Kesmedin mi sen?
Kestim de kesilmiş, kesilmiş mi dedim, hep hayatım güzel ben. Hani kestim.
Bıçak sendeydi. Nasıl bilmiyorsun kesip kesmedin?
E tamam ben işte.
Allah'ım yarabbim.
O kesmiyor ki, bıçak kesiyor.
Kesmişim. Yalnız çok taze. Hayran. Bu kadar pasta isteyen var mı?
Ben.
Kerem yer.
Sen az mı istiyorsun?
Yani daha küçük istiyorum ben, evet.
Evet.
Bu oğlum için.
Tamam.
Kızım tabakları orada, ben ayıramayacağım onu.
Sana çok mu az?
Evet, küçük olsun. Şöyle vereyim baba. Tabağı da şöyle koyayım.
Keşkül sen ne kadar istiyorsun?
Keşke bir lokma.
Bu da,
Sana.
bu da bana ama bu çok büyük ya. Ben bunu küçülteceğim. Küçülteceğim.
Pastalar.
Şöyle yapayım. <laughs> Keşke, ne yapıyorsun? Pastaya mı bakıyorsun sen? Keşke. Evet, bunlar böyle kalsın. Devam etmek isteyen eder. Onu ben alayım.
Buyur canım.
Sen de pastanı. Afiyet olsun. Nice mutlu yaşlara inşallah.
İnşallah.
İnşallah seneye bir daha nasip olur.
İnşallah. Günaydın. Çayımızı demliyoruz. Ve günümüze başlıyoruz inşallah. Güzel günlere, hayırlı haberlere başladığımız bir gün olsun inşallah. Şimdi ben hemen kahvaltılık bir şeyler hazırlayayım. Çay demlenirken hemen iki üç tane de patates kızartacağım bu sabah. Şöyle patates de kızartıp birazcık kahvaltımızı şenlendirelim diye düşündüm. Hemen kahvaltıyı hazırlayacağım ve eşim işine gidiyor bugün. İki gün üst üste doğum günü kutlamış olduk. Bir gün onsuz, bir gün onunla. Şimdi hemen böyle peynir, zeytin, patates, yumurta koydum. Yumurta da haşlansın. Yumurtalarımız. Patatesler kızarırken tabakları hazırlarım. Hemen geçeriz kahvaltıya. Ondan sonra kızım da gidecek. Hmm, diplomaları hazırmış. Haziran'da mezun olmuştu. Diplomasını almaya. Bakalım inşallah artık kızım alabilirse, bir terslik olmazsa bugün diplomasını alıp gelecek eve.
Bardaklarımızı koyalım. Patatesim kızardı. Biber kızarttım biraz. Yumurtaları soydum, haşlamıştım. Şimdi hemen ben yumurtalarımı dilimlemek istiyorum. Şöyle. Şöyle hemen alalım. Evet, bunları böyle. Zeytinimizi dolduralım. Biraz tereyağı. Biraz yeşil zeytin. Şöyle koyayım da. Evet, kahvaltım hazır. Peynirlerim, zeytin. Biraz kızartma yaptık bu sabah. Yumurtalarımız, taze domates rendemiz, tereyağı. Çayımızı demlemiştim. Burada çayımızı da alalım. Biraz ekmek kızartırız diyen. Ee, ayrıca e, ekmek almaya gitti hemen kızım. Yoğurt mayalamak için beş litre süt aldırdım. Ee, birazcık da e, Charleston biber aldırmıştım ekmeğin yanına. E, biberler de tam patates kızartırken geldiği için hemen onlardan da üç beş tane kızarttım. Böyle. Hadi bakalım şimdi bize afiyet olsun.
Rabbim sofralarımızın bereketini arttırsın inşallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Hadi şöyle bırak istersen masaya. Merdivenler. Aa, çerez de mi aldın?
Evet hayatım güzel. Akşam çıkacağım dedim ama çıkamadım. Ondan.
Saçlarını kestirmişsin.
Evet.
<laughs> Saatleri.
Akşam yetişemedim.
Neyse ben bunları yavaş yavaş yerleştiririm. Şimdi ay ay ay. Dökülüyorlar.
Dur.
Şöyle yana.
Şöyle yapayım.
<laughs>
Birisi poşetlere saldırmak için duruyor.
Keşke saldırmakla bekliyorsun.
Can atıyor değil mi? Kulaklığımı tutuyor.
Hemen şöyle yerleştirmeden neler almış bir bakayım. Elimdeyken greyfurt biraz almışsın. Elma.
Olur. Ne haber?
Bir elma dökülmüş. Elma, ayva. Bayağı da ayva almışsın. Reçel ya da komposto yaparım ben bunlardan. Hı. Patates, mandalina, dereotu.
Olamaz.
Dereotu. Burada başka bir şey yok herhalde. Sadece mandalina ile şey. Aa, çeri domates çok güzel. Bunlar çok tatlı oluyor. Çok güzel oluyor. Başka ne almışsın? Muz. Patlıcan. Patlıcan. Ah keşke ah. Burada ne var hayatım?
Çok güzel şeyler var hayatım.
Çok güzel şeyler var. Bakacağım bakalım bunlar ne? Burada bir lahana almışsın. Çok güzel. Ah keşke.
Yaklaşalım da bakalım. <laughs> Merakı gitsin.
<laughs> Keşke biraz çerez almış. Aa, şey. Kavurmayla pastırma almış biraz. Çok güzel. Öyle.
Afiyetle yiyin.
<laughs> İnşallah. Dinlen şimdi biraz.
Vallahi o yürümek şey değil, şu merdivenler <laughs> yaşlanıyor herhalde, yoruyor.
O kadar.
Yoruyor.
Ben de ben de nefes nefese kalıyorum.
Ya o bir de maske var ya, maske şey yapıyor. Normal maske olmadan he, maskeyle yürümek zor.
Maskeyle yürümek.
O doktorlara da Allah kolaylık versin. Çok zor yani.
Evet.
Ah.
Öyle. Ben şimdi hemen videomu kapatacağım sen soluklanmadan, çünkü çok uzun oldu. Dünle bugünü birleştireceğim için e, yerleştirmeleri, akşam yemeklerini e, bugün çekmiyoruz böyle.
Hayırlısı olsun hadi.
Bugünkü vlogumuz. O zaman bizi izledikleri için teşekkür edelim herkese.
Evet.
Ee, senin doğum gününü kutlayan e, takipçilerimiz olmuş.
E, Hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Hepsine evet. <laughs> Sen yokken e, <laughs> şimdi de
Allah onlara da he, <laughs> Allah onlara da sağlık, sıhhat ve uzun ömürler versin.
öyle öyle herkese inşallah. Sağ ol. Hele de şu günlerde.
Temennim. Evet. Bu aralar çok sıkıntı durum.
Evet. Öyleyse hoşça kalın diyelim. Sağlıkla kalsınlar.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.